Arkadaşlar yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Yanımızda Tuba var. Tuba hoş geldin.
Evet arkadaşlar, bugün ben de varım.
Tuba hazıra bas.
Hazırım.
Çift hesaplaşma açtın değil mi?
Evet.
Ha bakalım. Bu arada kanala, kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bakalım çok güzel oynuyor. Evet.
Sağlam rakipler geldi bu arada.
Evet.
Edgar da var. Edgar'a hiç yaklaşma.
Hayır, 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 hayır. Aha da Edgar burada.
Nerede?
Neredesin? Şu masum.
Edgar'a yaklaşma. Üstüne yaptı. Hadi vur. Çok güzel aldık. Sen vur, ben de patlatacağım.
Bu Edgar'a yaklaşmaya bence. O katana katana. Şey, koru beni.
Nerede?
Bak orada bomba var o kutunun yanında.
Biliyorum.
Ha? Bomba yapıyorum.
Tuba, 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 Tuba.
Sen kaç kaç.
Hayır ya. Öldüm.
Ne yapayım?
Bence orada kal.
Bence de.
Ya orada o nasıl oldu ya?
Benim kaykayım var. Şey yapabilirim yani.
Kaykay mı?
Evet. Yani biri gelirse gebertebilirim.
Hadi. Benim şeylerimi alak mı?
Ben alayım.
Neyse boş ver. Bir tane için ölemeyiz.
Bak bomba var, ben sana diyorum. Ha, bitti. Bak bak Edgar Edgar Edgar.
Ne oluyor oğlum orada? Vur vur vur. Tuba vur.
Haydi.
Canları sıfır.
Zeyt koş. Aha gebertti. Öldü. Niye oraya girdin?
Ben mi girdim?
Evet. Haydi.
Kaç. Diğer tarafa biraz gel.
Hayır.
İşte. Hayır. Hayır. Hayır ya.
Hayır ya.
Neyse ikinci olduk. Ben karakterimi değiştireceğim ya.
Nasıl iyi?
Kötü oynadım.
Bence de ya.
Ben Colt aldım.
Bence de.
Ben Colt aldım.
E ben ne alayım? Benimki.
Sen iyisin ya.
Ama ne oynayalım?
Yine çift hesaplaşma.
Sen başka bir şey oynayalım.
Hayır ya.
Tamam.
Evet, rakiplerimiz. İnşallah sağlam rakipler gelmemiştir.
Hadi güçsüz ve çok sağlam.
Bakıyoruz. Oha.
Yüz tane.
Hepsi ender.
Bir tek herhalde güçsüzüz. Hayır. Böyle işim.
Oha.
Değil, koş bunu geber.
Hümeyin sen de gel.
Güzel. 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 Papapati, papati, papati.
Kaç. Oha, adamların yedi gücü var. Oha. Adamların üç bin gücü var. Oha.
Oha.
Çok güçlülerdi.
Sen kaç uçuyorsun?
Biz direkt elendik. Hayır ya.
Yok ya.
Neyse.
Bence başka bir oyun oynayalım.
Başka bir oyun oynayak ya.
Ne oynuyor? Şorji bir şey diye var.
Bak şu.
Şuji. Şu an yarış.
Savaş arenası. He?
Ne savaş anası?
Ya da burası. Bu.
Ha.
Bravo.
Savaş.
Bunu aç ya.
Tamam. Açıyorum.
O zaman ben bunu seçiyorum. Shelly çok iyi.
Aşama.
Hayır.
Hem buz. Diyorsun.
Buz buz. İki, iki tane buz oynayak, sonra aşamalı biraz oynayak.
Evet, aşamalı da ben çok iyiyim. Bu karakterler var ya. sekiz bitte. Çok iyi.
Aşamalı da güzel ya.
Arkadaşlar.
Ben Shelly seçtim.
Ne seçtin?
Shelly.
Ha.
Ama Shelly çok iyi yani, yakından var ya. Kötü deme yani. Hadi.
Uf, çok iyi.
Çok güzel attım. Çok güzel attım.
O kimse çok güzel attı. Bu da bu da bu da.
Ne var lan?
Ay beni geberttiler.
Hayır, izin vermeyin. Hayır.
O kimdi kurtardı?
Hayır. Edgar. Hayır. Hayır. Nasıl yedin ya?
E ne yapayım, ben yeriyle uğraşıyordum.
Nasıl yedin uğraşıyorsun?
Aha, ortada kaldı.
Top nasıl ortada kalıyor?
Ya biri niye gelmiyor? Hep ben mi gelmeliyim?
Yes!
Of.
Gol attı.
Nasıl attım lan?
Top ortada değil ki. Ben de dedim yaptım.
Hadi.
Hadi.
Ölmeyin, ölmeyin. Yemeyin ha. Gol yok, gol yok.
Çok iyi.
Hadi hadi. Tuba. Hadi.
Hayda. Evet. E ben sıkıştım.
Kendi kale, kendi kalemize gol atamıyoruz. Orada tek başıma.
Senin kaykayın var mı?
Benim kaykayım yok, mıknatısım var.
Hı.
Biri gelebilir mi artık?
Ben rakiplerimle uğraşıyorum. Seni çok iyi aldı.
Oha, Tuba kapat. Tuba kapat. Kapatın. Lan internet gitti benim.
Ya benim de gitti. Sen nasıl gitti?
Benim niye gitmesin? Oha! iki bir kazandık Allah'tan.
Çok iyi oynadık ama.
Ben bir sürü kişi, yedi kişi öldürdüm ben. Bir daha bunu oynayalım.
Evet, iki zehirliymiş.
Hazır vermişim ben. Verdim mi?
Evet. Hatta oynadık bile şu an.
Hadi bakalım.
Oo.
Frank var. Bu maçı ben.
Frank kolay da ortadaki zor.
Bu maçı sanki kaybedeceğiz.
Ortadaki zor.
Bu maçı sanki kaybedeceğiz.
Ya Frank nasıl yürüyor öyle?
Frank'in tonu zaten bir kilo.
Frank e, kolay. Kolay da o ortadaki zor.
Hayır. Dondun mu?
Bence ben Frank'i seçeyim. Benim Frank'im çok iyi.
Zaten bu son maçtı.
Bir daha oynayak mı? Evet. Ben kaledeyim.
Ne oluyor oğlum?
Geberdim. Ya. Ama ben herkesi şimdi patlatırım.
Hadi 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 at. Ya mal ya. Ya malın teki var ya. Bu.
Hadi.
Ya takım arkadaşımız malın, malın teki.
Ay ben. Of ya.
Hadi. Kimse niye oynamıyor? Ben tek mi gol atmaya çalışıyorum?
Aynen.
Al işte döndü.
Eka. Ya o, o. Ya o kimse biri kalede.
Yedik.
Evet.
At at pas at. Ya pas niye atmıyor?
Uzaklaştırdık en azından. Ve ben seni göremedim onda.
Aha hadi hadi takım arkadaşımız hadi. Bir bok yapamıyorsun zaten. Pas pas. Pas.
E sen arkamdasın, ben
Niye pas atmıyor?
hem arkamda hem diyor pas ver.
Aferin ya. Yedik. Al işte. Pas vermesen.
Ben atmadım.
Sen pas atmasın.
Para çalıntı. Purple kaşı artık.
Aferin ya. Ben dedim ki.
Bir tabii bilgisayarda iyi oynamıyor herhalde. Nedense acaba ne yapıyor bilgisayarda? Oynuyor mu? Ne yapıyor?
Hadi Tuba. Arkadaşlar Tuba'yı bir saat bekledik.
Geliyorum.
Gitti su içti. O yüzden bir daha sonra da su inşallah içmez.
Geldim geldim.
Hadi.
Geldim.
Bunu mu oynayacağız?
Ha dur, hayır. Ne oynuyor? Ne oynayacaktı?
Aşamalı. Aynı anda bastık. Ne seçeyim? Edgar mı seçeyim?
Bence hayır.
Edgar seçtim yani.
Ya sen ne yaptın ya?
Niye?
Ya Edgar niye seçtin? Aa bak nasıl karakterler geldi.
Edgar'la çünkü Edgar'la çünkü güzel oynuyor.
Hmm.
Onda bunda.
E bak bunlar geldi bizi hayvan gibi gebertiyor.
Bizim takım arkadaşlar var ya. Yaklaşmayın. Yaklaşmayın. Uuu. Sol ya. Biri gelir mi artık? Tuba ne yapıyorsun sen?
Bende yıldız şey var.
Ya uzaktan sıkıyorsun. Sen uzaktan sıkan bir şeysin. Niye sıkmıyorsun?
İyi Kenji beni gebertirse.
Evet kazandık. Çok güzel oynadık.
Benim sayemde.
Ne senin sayende takım arkadaşımız çok güzel oynadı.
Bak yıldız oyuncu benim.
Sen oğlum senin sayende sen ne yaptın?
Görmüyor musun? Yıldız oyuncu benim.
Bizim takım arkadaşımız çok iyi oynadı.
Baba baba baba.
Direkt hazıra bas. Direkt hazır ver.
Peki.
Soygun.
Soygun. Tamam. Bu benim.
Neyse. Edgar.
What? What?
Namday baby.
What? What? Peki.
Hadi bakalım. Tuba inşallah güzel oynarsın.
E tamam kolay.
Tuba niye sekiz biti seçiyorsun? Senin çok sen seninki çok kupalı.
Sekiz bitle iyi olmuyor. E sen ki kendi karakterine bak bir de bana diyor.
Benim karakterim yüz.
E bak Kenji gebertti bizi. Siz, siz diğer taraftan gidiyorsunuz. Ortaya dalacaklar herhalde. E hadi atsana sen.
Ne yapıyorsun? Ya bu beni öldürecek ha.
Gebert.
Sonunda ya.
Ay.
Hadi vurun. Vur. Tuba vursana.
Zehir attı. Duymuyor musun beni?
Zehir attıysa sen de zehir at.
Ben nasıl zehir atabilirim?
Atarsın atarsın.
Belki zehir yapma gücüm var.
Sen her şeyi atarsın.
Bak şu anda ortada tek ben varım.
Ben de saldırıyorum.
Benim canım bir yenilense.
Hadi biz bu maçı kazanmalıyız ha.
E bu Colt manyağı geldi bile.
O kol değil ki.
Colt gelen.
Hadi.
Ya bu şey...
Tamam. Biri defans. Defans yapın. Hadi. Tuba hadi. Tuba yüzünden inşallah kaybetmeyiz.
Hüseyin tepesi.
Zehir atıyor ya.
Hayır, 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 hayır.
Al işte.
Sen, sen orada, ben burada. Seyit
Son anda. Son anda canına bak.
on kişi. Sen dört.
Ben kaç? On. Benim ben sadece saldırıyordum valla.
Ama bizim e, şeyimiz arkadaşımız çok iyi oynamış.
Ben vallahi elmasımı ara biriktiriyorum ya.
Dursana bir, ben de bir şeyimi açayım. Bana baya baya ödül vermiş.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.